Samanyolu Po O O O O. Zap. Ah! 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 Aa, arkadaşlar bak. Merhaba arkadaşlar. Bugün size nasıl acı çekiyorum. Acı videosu göndereceğiz. Yapacağız. Bu videoyu çok ama çok çalıştım. Yani içimden çalıştım. Biraz önce duş aldım. Sonra tırnak falan kestirdim. Sonra arkadaşlar ben düşündüm yani hangi video olsa, biraz önce ta bir saat falan önce piknikteydik arkadaşlar böyle. Sonra şu an acayip yine ben piknikten önce hep aç olurum veya tok olurum, belli olmaz. Şimdi buradan herkese sesleniyorum arkadaşlar, beni lütfen izleyin ya. Hiç kimse izlemiyor. Yeni kanal bu. Ama gerçekten 5000 tane olacak gerçekten. Yani abone de 5000 olacak. İnanıyorum size. Şimdi acılarımı anlatayım. Kanalım yeni. Hiç abone yok. İzleyici yok. İyi kanal olamayacağım. Arkadaşlar bir de şunun da haberiniz olsun. Diğer yani yarınki videomuzda haftalık vlog yapacağız. Yorumlarınızı bekliyorum. YouTube'da yorum gelmezse bir şey yapmayacağım. Yapmayacağım. Arkadaşlar yorum gelmezse bir şey yapmayacağım. Lütfen yorum getirin. Şimdi acıları anlatacağım size. Ben acı çekiyorum burada. Ben anlamıyorum yurtta. Sen anlama orada. Acı çekme burada. Ben yaşıyorum şurada. Benimki geliyor orada. Acımıyorum insanlara. Canım çekiyor patates dolma. Bu acıyı anlayamazsın. Nasıl anlayamam dedin? Anlamak zor geldi. Anlayamam zaten dedim. İşte, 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 işte. Galiba yaptığından utandın. Evet, ben de acı çektim. İkili acıyız. İkili acıyız. İkili acıyız. Lan sen acı değilsin. Sen boş ver git. Tamam, seni de acımızı aldık. İyi, thank you. Benimki geldi ya. Thank you. Ama acılar kötü. Çok acı çekiyorum ya.
Arkadaşlar ne kadar acı çektiğimi anladınız. Abonelerim az. Lütfen videolarımı yarım bırakmadan izleyin. Yarım bırakmadan yani yarım. İşte arkadaşlar ben çok üzülüyorum ya. Böyle hiç abonem yok. Yeni kanal. Bulun Samanyolu Posta diye aratın. Ben çıkarım. Beni tanıyan akrabalarım, Egehan özellikle sen. Varsan beni izleyin ya. Tüfekle vuruluyorum bakın istersen.